Oğlum o sesler ne lan? Allah Allah geliyor şimdi bir şey. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Allah bir şey. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Bak. Nyam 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 nyam. Geliyor oğlum hala. Uş köpek. Ah Allah geliyor geliyor geliyor. Uş git lan.
Aha.
Hay anasını satayım. Ah sikeceğim ha. Sikerim oyununa. Ananı.
Ee,
Kaç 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 kaç. Ha geliyor geliyor. Git lan. Git lan. Git. Allah bir yerden de şey geliyor.
Bulduk mu?
Al lan korku şerefsiz. Al al. Uş. Kedi gibi ne bu anasını sattımı ya. Ha. Ha. Bunu çalıştıracağız o zaman. <clears throat> Jeneratör gibi bir şey bulacağız o zaman biz. Dolan bakalım şuralardan. Ha bir tane daha buldum. No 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 diyor. No no no.
Ee, korkutma amaçlı.
Ne oluyor lan? Ha orada bir tane var. Aha. Oğlum başlarım ha. Oğlum o sesler ne lan? Allah bir şey geliyor. Allah bismillah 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 Allah'ım yarabbim. Dur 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 dur. Ha bir tane daha jeneratör buldum. Ha. Bir üst kata çıkayım tam.
Yemin ediyorum gerildim ha.
Abim bir de beni dik bir düşün beni ya. Bir benim yerime koy kendini ya. Bir de siz az geriden de izliyorsunuz. Sakinsiniz. Önce ben bir çığıracağım, bağıracağım. Sonra siz duyacaksınız. Aha. Allah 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 geliyor şimdi bir şey. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Allah bir şey. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Murat abinin tepkisini gülmekten korkamadım.
Bilgisayar başında
Aa, oğlum.
bilgisayar başında değilim.
Ben girdim.
Neydi oğlum o?
Bir dakika. Burada bilgisayar başında değilim. İçerideydim. Bir oturdum bilgisayar başına. Tam kulaklığı taktım. Bir baktım sen küfür ediyorsun.
Allah dur abim dur. Biri üstüme koştu, benim üstüme koştu. Döner dönmez.
Değil.
Aha.
Murat abi onun sağ tıkla gözünü kör edeceksin.
Oğlum önce desene salak.
Kaldıramayacak. Kaçacak sen.
O doğrusu korkudan ne yapacağımı bilemedim ki. Ay.
Ellerim birbirine girmiştir.
Eller titriyor.
Ar Arkadaş.
No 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 yazıyordu. İngilizce hariç.
Ay gerildim vallahi, kasıldım kaldım ha. Şu aşağıda bir tane var. Allah'ım şu müziğe baksana ya. Vallahi bunu yapan. Aha.
Ben kıstım ya yine sesini.
Aha geliyor, bir yerden geliyor, bir yerden geliyor. Aha buradan geldiydim. Tamam tamam. Aha geliyor lan, geliyor. Geliyor yine. O hani o. Git lan şerefsiz.
Sağ tık sağ tık.
Geliyor geliyor.
Geliyor oğlum hala. Uç köpek. Oğlum geliyor hala.
Sen bence uzaklaş oradan.
Onu. Demek ki kaçmak lazımmış.
Kaç üstüne koşarsa yap onu. Bence şey o merdivenin orada duvar var.
Aa geliyor bir yerden.
Ona
Geliyor bir yerden.
kaç kaç kaç. Gel, üstüne koşarsa tutuşur.
El titriyor.
Oğlum üstüne koşarsa diyorsun da aniden çıkınca
Üstüne koşarsa Murat sen başla Yasin okumaya.
oğlum a, o zaman kalmıyor ki.
Hani
O zaman aklım çıkıyor. Aa geliyor ana, bir de bu geldi ha. Bir bu eksikti zaten.
bu kim ya? Aha. Aha. Slender abi.
Yani
Allah, öteki de geliyor.
Süleyman abi.
Hayır Süleyman değil.
Vay.
Necmi.
Yok ya o kimliğinde Süleyman yazıyor. Necmi lakabıymış o lisede.
Oğlum.
Abi basketçi o basketçi bir şey yapmaz. O top getirsene oynar ya.
A, aynı yere geldik ya. Hay sıçayım ya. Boşuna korktuk o kadar.
Bir dakika sola bir Get to tower.
Allah Allah geliyor geliyor geliyor. Hışt! Git lan. Kaç kaç kaç.
Hışt hışt.
Kaç kaç kaç.
Aa, çok
Geliyor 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 geliyor.
sen bir başla aynen Yasin okumaya bence abi Fatiha.
Gelme. Aha.
Yok.
Kaç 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 karşıya geç.
Aha.
Hay anasını satayım. Az sikerem ha. Sikerim oyununa.
Bir şey oldu.
Hangi birinde uğraşacaksın ya? Aha. Gel anasını satayım sen de ye.
Bir de öldürdükten sonra topukluyorlar ya.
sesi geliyor ya.
İki tane var ya.
Ortalıkta gezinen bir tane var. Korkudan nereye gittiğimi bilmiyorum zaten.
Çok hızlı koşamıyoruz galiba bu oyunda.
Lan zaten hemen yoruluyor salak ya. Bunu çalıştırmış mıyım ben?
Bu oyunun amacı ne? Biz neden buradayız?
Ha, şuradaki var lan. Buna nasıl gideceğiz? Bir dakika dur.
Şey diyordu duvardaki yazıda kuleye çık gibi bir şey diyordu.
Ama spoiler olarak mı yazmışlar bilemem.
İki tane kalmış ama
Evet, iki tane daha bulmam lazım.
yukarı mı çıksam ki bir de? Ha geliyor, gel gel gel. Bir sen eksiktin zaten.
Aha. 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 Hatta o ismi değil ama Yasin'e başlasak.
Bir sen eksiktin.
Yok, kom.
Ananı siktir. O nereden çıktı?
Oha.
Oğlum her yerde çıkıyor bunlar karşıma.
Işınlanıyor ya. T P. T P T.
Ay başlayacağım ha.
Slenderman'in ışınlanma yeteneği var.
Oh hayırlı işler abim. Oyun oyun değil.
Ya şu şapkalı çocuk bir gitsin ya. Gıcık oldum. Geliyor geliyor.
Az siktir geliyor da. Geliyor da. Artık salar mısınız? Bir rahat bırakın da bir oyun oynayalım.
Işınlanarak geliyor.
Geliyor.
Bir anda önüne çıkabilir kaçar. O tabi yerinde duruyor. Dikkat etme, ışınlanacak.
Ha gitti.
Aha.
Gitti. Az sikedim.
Geldi geldi. Oo.
Kaç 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 kaç.
Ba- galiba ona bakınca hareket edemiyor.
Ben anlamadım ki ya.
Çünkü ne zaman bak, aha.
Heh.
Yok orada.
Bir de ö- öteki de geliyor. Oh be.
Slenderman'e bakınca hareket edemiyor galiba. Zaafı bu.
Oh.
Işınlanamıyor.
Hayır, sen korka, korkudan ölüyorsun.
Ne?
Tamam tamam.
O hareket etmiyor değil. Sen hareket edemiyorsun. Murat abi
Orada bir şey yok tamam.
Nasıl yani?
Or o katta bir şey yok.
sakın bakma yani.
Onu anladım tamam. Ha geliyor bir yerden bir şey.
Kesin o salak çocuk geliyor.
Ha geliyor vallahi bir yerden geliyor. Ses. Şu aşağı nasıl ineceğim? Ha iki tane var lan.
Arkanı sen bir sağlam al.
Nereden geliyor bu pezevenk ya?
Dedim ya, arkanı sağlam al.
Ha geliyor vallahi bir yerden koşturuyor geliyor.
Sırtını iyi yere yasla.
Nereye yaslayacağım? Her yere açık anasını sattım.
Soldan geldi.
Ha geliyor geliyor. Git lan. Git lan. Git. Allah bir yerden de şey geliyor.
Çocuk mu?
Al lan korku şerefsiz. Al al. Uş. Kedi gibi ne bu anasını sattım ya. Aa.
Dayak at.
Şunu da çalıştıralım. Kaç kaldı? İki tane kaldı. İkisi yukarıda, öteki yerdeydi. Lan!
Tövbe yarabbim ya.
<laughs> Murat abi kedidir o.
Ha kedi kedi.
Bu Twitch'ten yayın iyi oluyormuş ya. Biz tepkiyi önceden duyuyoruz ya.
Bir tane kaldı. Aha geliyor yine. Geliyor sesini. Ha geliyor. Geliyor mu lan? Heh, çalıştırdım. Allah Allah geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Ha öteki de geliyor. Ananı sikeyim. Lan bir sal. Gel lan buraya. Oh. Şu asansöre binen bir yukarı çıkam ne olacaksa olsun. Aha geliyor, bir şey geliyor yine. Dur gelme lan, binen bir lan dur. Aha. Ana. Bas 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 bas. Oğlum bu nasıl gidiyor? Ha çıkıyor tamam lan. Oy. Sese bak. Nyam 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 nyam. Nyam. Bir şey canı yiyor sanki. Kaydet lan, kaydet. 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 Ha ha. Oh. Ne oldu lan? Aha yine bir yere geldik lan. Ben de film izletecek sanıyorum ha. Ha yo.
The date is September nineteenth. My name is C R on the site of the Matheson family farm, continuing my investigation in Charlie's disappearance.
Ben oynuyorum. Lan keşke izleseydik ya.
Let's see what we can turn up.
Ha, geliyor soldan soldan sesler. Burada bir şey yok sanırım. Bir şey yok, bir şey yok. Ah, vallahi ses kesildi, kesin sıçacak ağzımıza. Bir şey yok.
Bir dakika dur bakayım. Aa buldum bak. Ha. Yarım saattir bunu arıyormuşuz. Bu nedir? O ne? Hayvan mıydı lan o? Hadi siktir, ben kaçıyorum. İlla buraya gireceğiz mi lan? Oğlum. Ya çok karanlık ya. Çok karanlık ya. Vallahi girmek istemiyorum ya.
Tamam, kesin oradan gideceğim.
Vallahi kesin oradan gideceğiz herhalde. Işık da yok. Buradan çıkıyor gidiyor. Of vallahi giriyorum ya.
Ya gir gir, orada kedi vardı ya, bir şey yok.
Ya benzini yokmuş bunda.
Zaten bizim araba, ah, arabamız bozuldu.
Allah bak vallahi gözümü kapattım gidiyorum ben. Allah. Herhalde inek var ha. Veya öküz. Vallahi bakamıyorum.
Aa, Kerim oyna sen çıkmışsın.
Şuradan bakayım bari. Dur bakalım. Sesi de indireyim. Nasıl olsa görmüyorsun. Hiçbir şey yok. İkinci ekrandan bakalım. En azından. Duymuyorum da. Öcü var öcü. Ha, öcü var ha.
Buna tabii cız yapar cız.
Yok lan bir şey.
O sırada jumpscare yiyen var.
Ha, kulaklığı takacağım şimdi, korkacağım kesin. Gitmiyor. Buradan girmiyor. Bana benzin lazımmış oğlum. Şuraya benzin bulacağız ya. Benzin bulmadan bu iş olmayacak. Dur bakayım şurada var mıydı lan? Bakayım. Aynen gaz buldu diyor. Şurada bidonlar vardı ama bunlar demek ki değilmiş. Bu evde var mı bir şey?
Dayım bu evi de niye koydularsa hiçbir boka yaramıyor. Sadece giriyoruz giriyoruz çıkıyoruz ya. Hiçbir şey yok Allah aşkına. Arabada var mı ki benzin? Ahırda benzin vardı sanki diyor. Kerim bakalım bir. Dur şu arabaya bir bakayım. Belki arabada vardır. Dayı bu L P G'li diyormuş. Yok açılmıyor. Ahıra git. Şu değil mi oğlum ha? O tehlikeli madde mi yazıyor lan? Aynen. Oh. Ha dur dur burada bir şeyler var. Benzin bidonunu gören duyan. Oğlum bu kadar bidon var. Hiçbiri benzin değil mi şimdi bunların? Bir bakalım gidelim. Abi büyük yerde bulacaksın galiba. Aşağı ineceksin. Aşağı mı ineceğiz? Kesin burada var ya. Vallahi yeminle kesin bir şey var burada. Sese bak sese. Ben kulaklığı indiririm abi. Bırak. Neyse ne. Hoş. Biliyorum, hissediyorum ya. Ama nereden giriyoruz? Görükmüyor ki arkadaş. Bildiğin öküz var ya içeride. Dur bakayım. Arkadan bir yerden giriliyor mu? Oğlum bir şey geziniyor.
Ya bunu daha sonra geleceğiz herhalde. Dur bakayım. Aha da bırakacağım bırakacağım ya.
E, iyi bırakıyor musun?
Burada bırakacağım. Aha burada. Buraya giriyorum. Hop. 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 Buraya girdik mi herhalde sıçacağız. Kesinlikle bırakıyorum. Yeter. Hayatta girmem şimdi bu saatte bununla. Bu korkuyla hayatta uğraşmam. Yeter.
Tamam.
<laughs> İyi hadi bakalım, hadi teşekkürler. Acık girem lan.
İyi akşamlar.
Dur sesi çıkaram da gidem bari.